Hastanede muayenesi yapılan kızın Hutchinson-Gilford sendromu nedeniyle yaşlı bir insan gibi göründüğü tespit edildi. Nadir görülen bu sendrom, çocukların özellikle iki yaşından sonra hızlı bir şekilde yaşlanmasına sebep oluyor. İnternet üzerinden trollerin kızın fotoğrafını paylaşıp dalga geçmeleri ailenin acısını daha da artırdı. Annenin doğum sancıları tutunca büyük anne ambulans çağırdı fakat ambulans gelmeyince kendi imkanları ile kızını hastaneye götürdü. Büyük anne bebeğin ilk doğduğunda tuhaf olduğunu, cildinin aşırı buruşuk olduğunu ve nefes almada zorlandığını söyledi. Büyük anne, insanların internet üzerinden kızın fotoğrafını çekip dalga geçmeleri üzüntülerini arttırdığını söyledi. Kaynak bağlantısı, haberler nokta com blogtel.